Yani yasak ilişki içinde yasak ilişki. Merve ve Yakup uzun süredir yasak bir ilişkinin içindeler. Yani ikisi de başkalarıyla evli. Ama bir gün Yakup'un eşi gerçeği öğreniyor ve Yakup'tan boşanıyor. Merve'nin kocası ise olan bitenden habersiz olduğu için evlilikleri devam ediyor. Yakup boşandıktan sonra yeni bir eve taşınıyor ve anahtarlarını Merve'ye de veriyor. Ve böylece gizli ilişkileri bu evde de devam ediyor. Bir gün Yakup iş gezisi için İzmir'e gittiğinde Neşe adında bir kadınla tanışıyor. Ve ikisi de birbirlerine bekar olduklarını söyleyerek görüşmeye başlıyorlar. Yani yasak ilişki içinde yasak ilişki. Zamanla Yakup'un İzmir gezileri sıklaşıyor. Bu durum Merve'nin dikkatini çekiyor ve şüphelerini arttırıyor. Bir gün Yakup yine iş gezisi için İzmir'e gidecekken Merve ondan önce arabasına atlıyor. Saatlerce süren bu yolculuğun ardından İzmir'e varıyor. Tabii ilk gittiği yer havaalanı. Yakup'un uçağının inmesini bekliyor ve tam da beklediği gibi Yakup'u bir kadınla görüyor. Yani Neşe'yle. İkisi birlikte havaalanından çıkıyorlar ve otele doğru gidiyorlar. Ve bu manzara Merve'nin içinde büyüyen öfkeyi iyice alevlendiriyor. Yakup iş gezisini bitirip İstanbul'a geri dönüyor. Ama Merve İzmir'de kalıyor. Trench coat, peruk ve soğukkanlı bir plan. Merve'nin hedefinde bu kez Yakup değil Neşe vardı. Günlerce Neşe'yi adım adım takip etti. Evini buldu, iş yerini öğrendi ve gittiği her yere gizlice peşinden gitti. Ve ertesi gün Merve üstüne trench coat giyip siyah bir peruk takarak Neşe'nin evinin otoparkına gitti. Neşe'nin arabasının yanına yaklaştı ve cama tıklattı. Neşe bir şey soracak zannettiği bu yabancıya güvenip camı yavaşça indirdi. Tam o anda Merve elindeki biber gazını Neşe'nin gözüne sıktı. Neşe acı içinde çığlıklar atarken Merve panik halinde koşmaya başladı. Üzerindekileri çıkartıp yanındaki çantayla birlikte otoparktaki çöp konteynerine attı. Ve neye uğradığını anlamayan Neşe anında polisi aradı. Kamera kayıtları incelendiğinde saldırganın kimliği kısa sürede tespit edildi ve Merve yakalandı. Çöpe attığı eşyalar içerisinde bir silah, bir çekiç, bir de bıçak bulundu. Polislere verdiği ifadede aslında Neşe'yi öldürmek niyetinde olmadığını söyledi. Sadece korkutmak istemişti.
Kocamla zaten boşanacaktık ve Yakup'la beraber olabilmem için bu yeni engeli ortadan kaldırmam lazımdı, dedi.
Ancak soruşturma derinleştikçe çok daha tuhaf bir ayrıntı ortaya çıktı. Merve'nin arabasında yetişkin bezleri vardı. Çünkü İstanbul'dan İzmir'e gidene kadar zaman kaybetmemek için yolda hiç durmamış. Bu bezleri takarak kesintisiz bir yolculuk yapmıştı. Çünkü yetişmesi gereken bir yer vardı. Merve adam yaralamaya teşebbüsten ve çeşitli suçlardan tutuklandı. Bu takıntılı aşk hikayesi ise hem polis kayıtlarına hem de haberlere tüyler ürpertici bir aşk vakası olarak geçti.